Dostlarım Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bedava Eşref Hakimi nasıl kazanılır arkadaşlar? Tabii ki de Google Play Store'daki Total Football'u indirerek kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Oyunu indirdiniz. Bu arada çoğunuz biliyor zaten bunu ama oyunu şu anda hali hazırda bilmeyen ya da yeni başlamış ya da bu etkinlikler bölümü bilmeyen bile olabilir arkadaşlar. En azından o kardeşlerimiz için bunu göstermiş olalım. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi şanslı yaz sahası bölümü var. Hemen buradan etkinlikler bölümüne giriyorsunuz. Hocam, hocam yerini bulamadım şu an. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Sürpriz teklif bitirim ikili. Burada da değil. Az önce az önce girdiğim şeyi şu an bulamadım arkadaşlar. Şanslı yaz sahası. Heh, şimdi geldi. Evet arkadaşlar, şanslı yaz sahası etkinliğine girdiğinizde burada Eşref Hakimi'yi kazanabilmek için direkt burada üstüne tıklayarak alıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle üstüne tıklayıp almayı unutmayın. Eşref Hakimi bedava veriyor. Günlük ödüller var. Günlük ödüllerle altın biriktiriyorsunuz. Altınlarla da çark çevireceğiz. Yani bu videonun konusu bedava Eşref, Eşref Hakimi kazanma ve çark çevirerek ödül kazanma videosu diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Eşref Hakimi'yi aldınız değil mi? Sıkıntı yok. Burada görevleri tamamladınız. Çarkta çevireceğiz şimdi. Geri geldik. Şanslı çark çılgınlığına giriyoruz arkadaşlar, tamam mı? Şanslı çark çılgınlığına girdikten sonra hocam görüyorsunuz, pardon düzeltiyorum. Bu şanslı çark çılgınlığına girdikten sonra burada claim it var ya, claim tuşu olacak, yani topla tuşu olacak. Buna basıyorsunuz, Eşref Hakimi'yi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim kırk iki tane jetonum var. Bir spin arkadaşlar sekiz jetona tekabül ediyor. Ben buradan beş tane spin e, ile çevirme yapabileceğim. Video olduğu için ben e, T F Coin ile iki spin daha çevireceğim arkadaşlar. Normalde hani bunlara T F Coin harcamanızı pek tavsiye etmiyorum. Yani sizi düşündüğüm için, ama hani ben video olduğu için hepsini çevirelim diye. Şimdi hocam bir spin hemen hızlıca çevirelim. Bakalım kim gelecek, ne gelecek? Burada görmüş olduğunuz ödüllerden bir tanesi gelecek. Evet, rank koruma geldi. Gördüğünüz gibi bir spinde üç yüz sözleşme kontrat kazandık, topladık. üç spinde Top Star kontrat kazanacağız. beş spinde Mazuri ve arkadaşlar yedi spinde e, Summer Dream diye bir tane tifo var. Yani bu e, arka plana, ekranın arka planına gelen e, arkadaşlar artık ödül diyelim. Bir spin daha çeviriyoruz. Bakalım şu ödüllerden birini verecek. Aslında çok böyle aman aman ödüller yok arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı çevirelim. Sonra siz de arkadaşlar Messi, Neymar'dan birini seçeceğiz. Ronaldo'dan birini seçeceğiz. Confirm dedik. Bir spin daha çevirelim. Evet. beş star scout pack geldi. beş yıldız scout paketi geldi. Bir spin daha çeviriyoruz.
Şu tifoyu almayacağım arkadaşlar, vazgeçtim. Ona iki yüz T F harcamayacağım ya. O tifo olmayı versin. Çok önemli değil yani. Kırmızı oyuncumuzu Mazrui'yi almış olduk. Görmüş olduğunuz gibi Hakimi'yi de dediğim gibi buradan toparlayabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi etkinlikler bölümüne giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada R on Akademi'de Messi, Neymar ve Ronaldo'dan birini seçme şansınız var. Şimdi arkadaşlar önceki oyunda R on Akademi'de eğer bir oyuncuyu e, siz seçmiyor, seçmediyseniz bu R on Akademi süresi boyunca e, o oyuncu burada kilitli oluyordu. Fakat burada baktığımda yani seçtiğiniz oyuncunun kilidi açılıyordu, seçmediğiniz kilitli oluyordu. Ama Messi, Ronaldo ve Neymar da buradaysa eğer, Neymar da buradaysa hiç seçmeye gerek yok. Benim size tavsiyem şudur arkadaşlar. Ne direkt mesela benim kadromda şu an kim var arkadaşlar? Ben sağ kanadımı şöyle hızlıca size göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi Lionel Messi ile güçlendirmiş durumdayım. Siz de ne yapın arkadaşlar? Etkinlikler bölümüne girin, tamam mı? Burada bakın ilk bana önce şuralarda e, başka bir görevdeydi o. Pardon, düzeltiyorum. Başka bir görevde bana Messi, Neymar, Ronaldo'nun birini seçtirmişti. Ben de gidip arkadaşlar bunların arasından Messi'yi seçmiştim. Siz de Messi'yi seçin ki Messi'nin üzerine Messi basın, geliştirin yani Messi. Demek istediğimi anladınız mı? Yani far, ya da farklı oyuncular oynatacaksanız farklı pozisyonlarda, yani hepsini alayım ben Ronaldo'yu da Messi'yi de Neymar'da oynatayım diyorsanız ayrı arkadaşlar ama e, gel görüyorsunuz Ronaldo, Neymar'ın genç Neymar, M F Neymar var. Ben Messi'yi seçeceğim arkadaşlar. Daha e, kadroma katkısı olacak Messi'nin. Gördüğünüz gibi genç Messi geldi takımımıza. Barcelona'daki e, çaylak Messi e, kadromuza katmış olduk bu vesileyle Messi'yi de. Onun haricinde şuradaki arkadaşlar ödülleri de şöyle hızlıca alalım. Görmüş olduğunuz gibi buradaki bu günlük görevleri yaparak buradan sözleşme kontratı kazanabiliyorsunuz. Ve maç içinde ifade kazanabiliyorsunuz. Ben iki iki şu an oynama fırsatım pek olmadığı için bu görevi yapamadım arkadaşlar. dört gün sonra bitiyormuş. Aslında bu görevlerin hepsini yapın arkadaşlar. Gerçekten oyunda muhteşem şu anda ödüller var. Bir sonraki videomda da kadromuza bir süperstar katacağız. Böyle üç yıldızlık bir oyuncu Lucas Paqueta ya da Bruno Guimaraes. Bunu seçeceğiz. Bunlara bakacağız. Bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde envanterimize girelim. Gelen ödüllere bakalım. Mazrui'yi verdi bize. Sağ bek kendisi. seksen ikilik bir sağ bek. Oynadığı başka pozisyon var mı? Sağ kanat bekte oynuyor. Hakimi'yi seçtiğimiz için hani Mazrui'yi ancak bizim için arkadaşlar e, böyle oyuncu yükseltmede falan kullanılacak bir kart olur. dört yıldızlık bir scout verdi. Buradan bir dört yıldız scout daha geldi. Bir beş yıldız arası. üç yıldızlık scout. beş yıldızlık bir scout verecek.
yetmiş dokuz kilogram üstü fena değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ödüllerimizi aldık. Hemen hızlı bir şekilde kadromuza girdiğimizde kadromuzun bu şekilde olduğunu görüyorsunuz. Bilerek yükseltme yapmıyorum videolara sakladığım için arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca her videoda yaptığımız gibi bir dereceli maça girelim arkadaşlar. Rakiplerimizin tozlarını alalım. Biz amatör birdeydik. Başla diyoruz, rakip buluyoruz. Bir üst seviyeye yükselme maçımız. Aynı zamanda seride biliyorsunuz korumamız lazım arkadaşlar. Bakalım oyun hızlıca rakibi bulsun. Zaten burada bizi çok bekletmiyor. Aman nazar değdirmeyelim oyuna. Hızlı hızlı rakibi buluyor. Arkadaşlar otuz saniye oldu. Biraz nazar değdirdim herhalde. Nazar değdirmeyeyim dedim oysa ki. Hala <laughs> rakip bulmadı. Rakip bekliyoruz derken Tokat City geldi. Evet, Tokat City. Kardeşim hoş geldin. Sefalar getirdin. Umarım bizi izliyorsundur. Ee, eğer bu takımın sahibi e, kanalımı izliyorsa yorumlarda kendini belli etsin arkadaşlar. Kardeşimizin kadrosunda Suarez, Cristiano Ronaldo, Ronaldinho, Saul Pereira gibi oyuncuları gördüm. Onun da kadrosu şu anda yeni şekillenen bir kadro diye düşünüyorum. Hani yeni bir kadro gibi gözüküyor. Oyuna yine yeni başlayan kardeşlerimizden biri gibi. Çünkü evet, yani aynı oyuncuları almış. Suarez'i biraz geliştirmiş, seksen sekiz yapmış. Güçlerimiz aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Sadece oyunun bu sürümünde e, şuna ben biraz takıldım arkadaşlar. Şu overall'ı bir göremedim ya. Maç başladıktan sonra niye overall göstermiyor? Ona bir güncelleme getirip onu bir düzeltirlerse başka bir sıkıntı kalmayacaktır. Luis Suarez sol kanatta Ronaldinho'ya verdi. Ronaldinho çekti topu. Orada topu kestik mi? Topu güzel bir şekilde kestik arkadaşlar. Kardeşimiz maçı duraklatacak. Maç sonu kızgınlık ifadesi attı. Niye attı bilmiyorum. Sol kanada muhteşem bir pas verdik. Chiesa çapraz açı. Dönen topta Depay vurabilir mi? Vuramadı. Dışarı attı. Tokat City dışarı attı. Yani bir acaba değişiklik mi yapacak derken kardeşimiz oyundan çıktı. Yani herhalde bizim takipçilerden bir tanesi oyundan ayrıldı arkadaşlar. Hani iyi niyetli olarak ayrıldığını düşünüyorum. Bana destek olmak amaçlı ama teşekkür ederim. Keşke normal maçımızı oynasaydık. Siz arkadaşlar oyunda bana denk gelirseniz maçımızı oynayalım keyifli bir şekilde. Gerçekten böyle şeylere gerek yok hocam. Evet, bu arada Profesyonel üçte bir yıldız ulaştık gördüğünüz gibi. Seri üç dediğimizde bir yıldız puanı daha alacağız. Bu sayılmıyor tabii ki de, hemen bir maç daha buluyoruz bakalım. Tahmini süre on saniye, bakalım kaç saniyede bulacak göreceğiz. Rakip aranıyor şu anda. Scorpion sıfır bir Profesyonel iki rankında bir oyuncu. Kendisi Barcelona'yı seçmiş. Barcelona amblemini görmüş olduğunuz gibi. Ronaldinho, De Paul, Paqueta, Ronaldo, Depay, Martinez. Yani oyunun vermiş olduğu kartlar almış. Koulibaly'yi görüyorum defansta. Şöyle baktığımızda kardeşimizin kadrosu Profesyonel iki rankına yakışır bir kadro gibi duruyor arkadaşlar. Yani bakalım göreceğiz. Oyun içindeki performansına bakacağız. Detaylı incelememizi birazdan yapacağız. Yani kadrolar ekrana gelsin. Kadro gücünü falan görebilirsek görelim.
Dediğim gibi şurada aslında bir overall falan yazıp kadro gücünü göstermesi lazım derken evet yazıyormuş aslında. Gen bin üç yüz çok anlıkmış, ben görememişim. Kusura bakmasın oyun artık. Oyunun günahını aldık arkadaşlar. Bizden biraz yüksek geni. Yani kadrolarımız eşdeğer sayılır kardeşimizle. Güzel kesti topu. Lautaro. Yani yine bu oyun duraklatma görüyorum. Yine bu oyun duraklatma görüyorum. Yanlışlıkla bastık galiba. Bu kardeşimiz oyunu oynayacak gibi. Çok güzel pas verdi. İnanılmaz güzel bir gol. Tebrik ederim. Gerçekten bakın daha şuranka kadar. Bak bir de bana dil mil atıyor şimdi. Scorpion. Türk olma ihtimaline karşı sakin kalıyorum. Ters bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Scorpion genelde Türk oyuncuların kullandığı bir nick'tir yani bu arada. Kullanırız. Çok sık kullanırız. C S'de falan çok sık kullanırdık. Neyse bakalım. Güzel başladı. Umarım güzel devam eder. Heyecanlı bir maç olur arkadaşlar, değil mi? Daha şu ana kadar heyecanlı bir maç göremedik dereceli de. Bizi zorlayan bir rakip daha karşımıza çıkmadı. Bakalım, pasını beğendim arkadaşlar dediğim gibi. Güzel pas attı. Siz de o ara pasa double tap yaparak iki kere dokunarak arkadaşlar öyle güzel paslar atabilirsiniz. Arkada Chiesa'ya doğru. Benim bu ortalarım biraz uzağa gidiyor arkadaşlar. Onu hala tam ayarlayamadım ben. Malum. Tek şiddette ben orta açabiliyorum. O da genelde arkaya gidiyor. Aslında kanatlardaki oyuncuların biraz daha benim ee, uzun ve güçlü oyuncular olması lazım. Ya da yükseldiğinde top indirebilecek oyuncular olması lazım. Ronaldinho çok güzel kestik. Pasımızı verdik. Gördüm Chiesa'yı ama ver onu artık ya. Çok geç kaldım ben. İlkinde görmüştüm biliyor musunuz arkadaşlar yukarıda Chiesa'yı. Güzel bir pas hatası gelir mi diyecektim. Lautaro. O aradan oynar. Oynar oynar. Tehlikeli. Ronaldinho. Sıfır yaptı. Scorpion. Sıfır yaptı. Tebrik ederim. Tebrik ederim Scorpion'u. Çok güzel başladı. Bizim orada bir kademe hatamız vardı. Toparlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım herhalde ilk yenilgimizi alacağız şu an. Ee, dereceli de. Öyle gözüküyor yani. <laughs> Bir tane bir kere bağlantım kesildi arkadaşlar video dışında oynadığımda. Orada bir seriyi bozduk. Ondan sonra onun haricinde hiçbir yenilgimiz olmadı derken Depay. Ah be. Ah be. Şimdi maçta iki sıfır olunca tabii biz de biraz daha ciddi, daha özverili oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, pasta başlamadı. Güzel ama iyi indir topu. Depay keser miyiz? Keseriz. Fernando çok kötü pas verdin ya. Depay. Depay kes onu. Aldık. Wijnaldum. Chiesa'nın koşusu var. Eşref Hakimi ile gelecek oraya. Koulibaly ile bir salsa aradan bırakacağım. Şimdi Lautaro. Çapraz çok açtı yandan Lautaro. Çok açtı. Oyuncuları geliştirmemenin birazcık sıkıntılarını böyle rakiplerde yaşıyorsunuz artık.
Normalde böyle çok güçlü olmayan rakiplerde tak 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 rakipleri geçiyorsunuz ediyorsunuz ama bu tarz güçlü olan rakiplerde oyuncular geliştirmemenin sorunlarını yaşıyorsunuz. Chiesa. Chiesa kaybettik topu. Lautaro pası verecek, koşacak, tekrar isteyecek. Biz de o topu keseceğiz ama o pas hiç yakışmadı. Neyse ki offside'da kaldı. Offside'da kaldı. Bakalım. Abi orada Depay'ı gördüm sanki. Wijnaldum'a gitti. Biraz kısa gitti. Güzel indirdi. Depay. Pepe var. Bir fake atar, atıp geçer miyim dedim de yemedi. Yemedi. Tekrardan oynama ihtimaline karşın yattım. Eşref'i salmayalım ama o aradan gitmesin Lautaro'ya. Eşref çok güzel kesti ya. Eşref Hakimi arkadaşlar. Aslında bu bir Eşref Hakimi inceleme videosu olması <laughs> lazım. Ama biz maçın hararetinden Eşref Hakimi'yi inceleyemedik bile. Boateng. Aman abi araya dikkat. Lautaro. Lautaro Martinez de güzel vurdu kardeşimiz. Yarı iki sıfır önde kapatacak arkadaşlar. Ben de biraz ağzımın payını alacağım gibi bu gidişle. Eğer <laughs> öne geçip yenemezsek rahat rahat geçiyoruz, alıyoruz falan dedik. Bakalım. Evet. Yarı bitsin, en azından iki sıfır bitsin bari de. Ronaldo bir daha vurur mu? Vurmadı. Uzat topu. Chiesa indir. Aslanım Martinez çok geç kaldı. İkinci araya geçelim. İkinci araya geçelim hocam. Yalnız ikinci araya geçecek. Bak ağlama işaret falan. Hoş değil bunlar yani. Şimdi ben sana neyse. Neyse bekler bilinsin forvet arkası. Şunları bir kaldıralım öncelikle. Yedeklerden bir değişiklik yapmamız gerekecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi Depay kanada alacağız, tamam mı? Ronaldinho'yu buraya çekeceğiz. Ee, onun haricinde başka orta sahada bir değişiklik yapmamız gerekecek gibi. Orta sahamız var mı bizim? Böyle bir oyuncumuz var. Onu aldık. Saul varmış. Bir değişiklikler iyi olur arkadaşlar. Yani takıma kan getirir, can getirir, güzel olur. İkinci yarı değişikliklere çıkalım. Zaten oyuncularımız aşağı yukarı aynı seviyede. Yani çok farklılık yok oyuncularımız arasında. Yani siyah kartlarla kırmızı kartlarım arasında bir değişiklik yok şu an yükseltmediğim için. Ben her şeyi videoya göre düşündüğüm için arkadaşlar şu an hani yükseltme falan yapmıyorum. Yükseltme videosu daha çekmediğim için hani videoya saklıyorum paramı, yükseltme şeylerim, X P'lerim falan. O yüzden kadromuz şu anda yani bayağı basit derecede aslında çok daha iyi bir kadromuz olabilir ama ayarlayacağız onu dediğim gibi ayarlayacağız. Depay aradan salmasın. Yok yok yok. Kolasinac çok güzel indirdi. Bak sağ kanada biz de muhteşem bir pas verdik. Şimdi Messi, Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi arka tarafta Lautaro'ya geçmedi. Yukarı oynayacak. O da orta sahaya dönecek. Koş hocam. Hakimi aç. elli yedinci dakika. Takımda biraz öne çıkarmanın artık Vakti de gelmiş bulunmakta. Çok güzel ya. Çok güzel. Messi hızlı gider. Hızlı gider aslanım benim. Hızlı gider paşam benim. Lionel Messi. Çekti pasını verdi. Lautaro Martinez yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Garanti olsun dedim. Lautaro Martinez'e verdim. Kaçırdık ya. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. Bu gerçekten çok kötü oldu. O yazabilir mi? O da yazamadı. Evet. Güzel kaydık. Resmen kritik golü önledik. Maç çok heyecanlı bir hal almaya başladı. Maç çok heyecanlı bir hal almaya başladı. Şu korneri atlatalım inşallah. Takım da öne aldık arkadaşlar. Takım da öne aldık. Ya her an her şey olabilir. Abi kayma. Onu yapma ya. Arkadaşlar bakın şimdi kafa vurma tuşuyla kayma tuşu aynı tuş olduğu için bazen böyle kafa vurmak için hani şuta basıyorum, tamam mı? Adam kayıyor benim oyuncu. Pasla mı uzaklaştıramayan pozisyonları anlamıyorum ki ben. Böyle mi çıkalım? Böyle de işte kaptırarak çıkma ihtimalimiz bulunuyor. Messi alamadı ki. Kesemedi. Aman. Çok güzel. Kankam yapma onu. Ver pası. Lionel Messi, Ronaldinho. Hadi abicim biz geri dönüşleri severiz ya. Önceki videolarımızda hep mu- muhteşem geri dönüşler yapmıştık. Lautaro, Lautaro yap bir güzellik. Lautaro Martinez. iki bir. Ben o ağlama emojisini kullanacağım ama şimdi değil. Şimdi değil. Onu çok can alıcı bir yerde kullanacağım. İkinci golü bulayım. İkinci golü bulayım arkadaşlar. Böyle artık rakibi gelecek bir noktada kullanacağım. İnşallah şu ikinci golü bir yazabilirsek. Saul Messi'ye. Yani yetmiş milyon ayakta biliyorum şu anda gol bekliyorsunuz arkadaşlar. Gol bekliyorsunuz. Lionel Messi. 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 Depay dönen top. Haydi. Çok heyecanlı bir hal aldı maç. Ronaldo. Bir teknik faul yapabilir miyiz? Gerek kalmadı. Verdik. Depay aradan oynadı. Daha yeni girdim be Ronaldinho. Daha yeni girdim be. İşte bunu sevmiyorum arkadaşlar ya. Siyah Ronaldinho şu an gerçekten mecburiyetten oynatıyorum ben biraz. Depay. Hakimi. Hakimi. Hadi oğlum video senin videon. Martinez. Ver abi. Abi oraya değil yukarı oynadım be. Kes. Kes hatana telafi et. Messi koşuyu göster Hakimi. Koşuyu göster. Hadi aslanım benim. Hadi aslanım benim. Haydi hakimim benim. Ver arayı. Çok güzel verdin. Ronaldinho. Yaz bunu. Ronaldinho lan. Koulibaly. Ulan şaka mısınız oğlum? Koş koş. Allah cezanı vermesin senin be. Yani geri dönüşün nasıl gelecekti? Nasıl gelecekti? Şu emojileri biz atacaktık ama olmadı. Görüyorsunuz arkadaşlar ya.
Yani hangi pozisyonları kaçırdığını görüyorsunuz. Neyse, yenilmek de var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yeniyoruz yeniyoruz geçiyoruz dedik, büyük konuştuk ama rakip bizi yendi. Ne kadar bizi sinirlendirse de tebrik etmeyi bilmek lazım. Yani özellikle de bir Türk kardeşimiz en azından ters konuşmadık, kendisine bir saygısızlık etmedik diyelim. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Geri dönüş yaşamak istedik, olmadı. Eşref Hakimi gördüğünüz gibi gayet hani oyun başında e, alınması gereken bir kart, etkili bir kart. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu an kendisinin seviyesi şuradan göremedik ama hocam seviye niye yazmıyor bu arada ya Eşref Hakimi'de? on ikinci seviyeymiş arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var. Bunu düzeltmeleri lazım. Şu an on ikinci seviyede seksen sekizlik bir oyuncu. Üzerine basarak seviye yükselterek daha iyi bir noktaya getirilebilecek bir oyuncu arkadaşlar. O yüzden size de dediğim gibi tavsiye ediyorum. Eşref Hakimi'yi e, kesinlikle kullanın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.